Pardon abi.
Tamam hadi gidelim. Kanka hadi gidelim. Biraz yapalım şunu.
Ya bak son bu bak.
Ya sen yap sen. Yardım etsene. Aa.
Ah be.
Ne oldu? Ne oldu?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Sen geç. Senin geçeceksin.
Çık.
Çıkmayacağım.
Çık.
<laughs> Çıkmayacağım. Gel, sen geçeceksin.
Çık.
Senden daha güçlüyüm lan. Hadi. Hadi. Ya.
Hadi.
Ya. Ben geçeceğim. Sen bilirsin. Haydi bakayım. Gel bakalım. Ne? Sen nasıl geçtin? Ya sen bir dakika.
<laughs> Aga bu sefer zıplamak değil, beni lag kurtardı. Kanka şimdi ne yapıyorsan yap. Ben beceriksizim.
Hadi geç. Öl. Ölmen gerekiyor.
Bu oyunu bitireceğiz ve bundan sonra bu oyunu bir daha oynamayacağımıza yemin edeceğiz.
Lan topu alsana.
Hadi görüşürüz.
Ya gitme gitme. Gitme gitme hadi kal kal. Kal. Lan adam çıktı.
Ya oğlum tamam. Ya hadi.
Dur. Lan, lan topu sen götüreceksin ya. Hadi al. Hadi al topu. Ya ben...
Tıklayacağım. Tıklayacağım. Ah. Ah, bu da sana kapak olsun. Hadi geç.
Trolleyen gay bu arada. Ananı.
Trolleyen baba produr.
Atayım mı lan aşağı?
Hadi geç. <laughs> Tamam, sakin ol. <laughs> Sakin ol. Bloklama sakın beni.
Yeter.
Tamam hadi gel gel. Gel gel. Gel gel.
Trolleyen gay bu arada, haberin olsun.
Trolleyen baba produr, dünyanın kralıdır. Kendini resetliyorsun, benim suçum değil.
Trolleyen baba produr dünyanın kralıdır dedin ya.
Ama kimi trollüyorsun? Beni mi? Yoksa oyunu mu?
Kendime. Kendime.
Trolleyen gaydir.
Hayır, trolleyen büyük harflerle G nokta N A nokta Y'dir.
Ya ben yanlışlıkla oldu, kusura bakma. <laughs>
Müslüman değil misin lan? Hı? Hı? Ya biz. Ya hadi ya.
Tamam. Hadi. Hadi geç.
Trolleyen gay. Yana.
Trolleyen baba produr.
Ben görüşürüz.
Ya gitme gitme. Ya gitme gitme.
Ya bak. Ya bak başka oyun oynayalım.
Yok yok, bu oyunda kalalım. Hadi bitirelim bu sefer. Hadi bu sefer bitirelim.
Yık yık bu oyunda çok bitiriyoruz.
Yo hadi bitirelim. Hadi gel. Gel gel gel.
Köpek mi çağırıyorsun?
Aa. <laughs> Aşağı atayım. Kanka ne yapıyorsun? İyi misin orada? Dona kaldın.
Olmuyormuş lan.
Aa, kanka bu benim sunucum. Öyle zaten komutlar yok bu sunucuda. Sunucu zaten benim. Olsa da ben kullanabilirim.
Ya lütfen başka oyunu oynayalım ya.
Ya ama bu oyunu bitirelim, hadi gel. Hadi. Ya hani geçtin ya, o yüzden kapattım.
Anana çok az kaldı. Aa, yaptım.
Ben yapıyorum. Çekil, ben yapıyorum.
Trolleyen gay bu arada. <laughs>
Şu an ben şu an çekil. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Kanka sana bir şey söyleyeceğim ama kızma. Hani sana demiştim ya birkaç dakika önce. İşim var, bir şey yapacağım, bir dakika bekle demiştim ya. Hatırlıyor musun?
Video mu açtın?
<laughs> 7 dakika senin çıldırmanı dinleyecek insanlar şu an.
Nasıl?
Şu an 7 dakika insanlar senin çıldırmanı izleyecek.
Video mu? Sen video mu açtın?
Şu an videodayız, kayıttayız oğlum. Selam de YouTube'a.
Arkadaşlar yorumlara ban alev degle yazmayı unutmayın.
Ne yazmayı, ne yazmayı?
Ban alev degle.
Lan benim adım değil de. İkincisi ya tamam. Hadi devam edelim. Ya da boş ver, sen öğrendin ya. Keşke orada seni trolleyip söyleseydim. Ama neyse. Kısmet olmadı.
Sen harbi videoda mıydın?
Ya harbi kanka videodayım. Bak kayıtlarını sana atarım ha. YouTube'a atarım, görürsün.
Oğlum boşuna mı çektin videoyu? Tabii atacaksın YouTube'a.
Hadi götür. Hadi götürelim şu şeyi, bitirelim.
Hadi götürelim tabii. Ha, bitireceğiz.
<laughs> Ya olmadı. Tamam tamam hadi geçelim.
Senin gelmişini geçmişini soyunu sop.
Tamam lan küfür etme, video telif yer. Telif yerse zaten YouTube'a.
Tamam pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim, sinirlendim.
Da yedirtirsen valla, eğer yedirtirsen sana ben ne yapacağımı bilirim ha.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Bak ne yapıyor ya. Aa!
Ne yaptım söylesene.
Senin yüzünden annem tarafından telif yedim.
Ah be, kıyamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa bir videodu ama ben sizin ama çok güzel bu kardeşi çıldırdık. Arkadaşlar normalde ben bunu daha çok çıldırdım video öncesi. Keşke onları gösterseydim ya. Neyse. Artık sonraki kışkırtmaya artık. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ben yine mi yapacağım? Neredesin kanka? Ay. Lan lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Aa! Toma toma toma. Toma toma toma. Senin silahınla benim silahım aynı mı?
Ne oldu lan? Evet aynı. Sıkma lan. Seni pistonla öldüreceğim.
Aa, yeni bir şey öğrendim.
Seni pistonla öldüreceğim.
Piston. O ne ya?
Yumrukla öldürdüm.
Ama ben niye hep kaybediyorum ki?
Ben sana pistonla ateş ediyorum, yani tabanca.
Tamam, ben de piston seçtim.
Kanka biraz oyunda ustalaşman lazım. Oyunda ustalaş biraz.
Ben de piston seçtim. Hadi ama çok canın az kalmış.
Aa,
Yeah, kazandım.
bombacı mülayim gücü.
Bomba mı seçtin? Neredesin lan? Hayır ya.
Sana yumruklarla çok kötü.
Cesedimi rahat bana.
Yumruklarla sana çok iyi vuruyorum.
Ben de potsil seçtim. Potsil iyi mi?
Çok az. Yes be. And I wanna want you know.
Ne yapıyorsun lan?
Cesedinin üstünde TikTok çekiyor. Şak şak gel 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 gel. Hayır. Baba kurban.
Bum. Hadi bakalım kim kazanacak?
Bu turu kazanan alıyor mu bütün turlar?
5 tur kazanan alıyor.
Ha?
5 tur kazanan alıyor.
Hadi hayır kaybetmeyeceğim. Kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Kaybettim.
Sana cesedine bir tane yumruk. Ay kazandım. Ah. Var mısın rövanşa? Var mısın rövanşa?
Remote nedir?
Rövanş yani intikam. İntikam savaşı.
Romança tıklıyorum olmuyor.
Oy. Tamam. Gelsene bir benimle. Gel hadi.
Ben kötü oynuyorum ya.
Hayır, ben iki tur yendin bakalım. Hadi bakalım beni yen bakalım. Arena.
Tamam. İntikam maçı derken bu artık küçücükler. Hı. Oha nasıl gördün?
Cesetine bir güzel sıktım.
Ya oha! Ya bok gibi oynuyorum ya.
Lan küfür etme. Konuşma.
Hayır hayır. <laughs>
Her yerine bakman lazım. Her yerine bakman lazım. Her yerden çıkabilirim.
Ben sonra Blox Fruit'te level kasacağım. Gelme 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 gelme. Canım çok az ya.
Sanki benimki az değil. Aa, bombe.
Ama bak yine kaybettim.
Ben orada değilim bu arada.
Ne?
Bir yumrukla öldürdüm seni. Oha. Aslında ona ben salmıştım. Aslında ben ona saldığım için gitti.
Kanka.
Efendim?
Ben Blox Fruit'te 1200 olacağım.
Ya hadi biraz daha oynayalım ya. Gel hadi gel gel.
Çok kötü oynuyorum ben.
Aa, kendi başına oynuyorum.
Ben tek başıma oynuyorum.
Oradan ayrıla tıkla. Birazdan geleceksin, ayrıla tıkla.
Ayrı. Ayrı ayrı. Kanka son 2 vs. Son 2 vs ha.
Dıt dıt dıt. Beni yenemezsin bu arada.
Ona çok eminim.
Belki yenersin ama umudunu kaybetme.
Umudumu kaybettim. Bak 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 bak. Hadi. Canı çok var yine de olsun. Ama hayır. Hadi. Yes, kazandım.
Aslında ona bilerek kaybettim. Yani bilerek ona avans verdim. Devam edelim.
Tamam. Yu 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 yu. Hadi. Hayır.
Hayır ya. Kaybettim.
Kanka şu an try hard gibi oynuyorum herhalde.
Oh, no no lan bir şey açtı. Lan.
Aa, kanka ben altında yani böyle ben böyle kayabiliyorum. Böyle hani PUBG Mobile'deki gibi kaymak.
Hayır hayır ya bak yine kaybettim ya.
Ben senin arkandan böyle saldırıyorum.
Hayır gördü beni ya. Piu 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 piu. Piu piu. Piu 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 piu.
Denize atladın. Neden denize atladın?
Havli olsun diye. Bekle dur dur vurma. Vurma vurma bir. Bir vurma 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 vurma. Bekle biliyorum öleceğim.
Kazandım.
Senin avatar çok iyi ha.
Ben Yin Yang'ım. Bu arada üstümdeki tişörtü kendim yaptım. Yani şu Yin Yang'ı görüyor musun? Sana göstereceğim. Mezarlık.
İftara.
Aha mezarlık. Gel bakalım.
Kanka üstündeki şeyi kaç Robux'a satıyorsun şu an?
Ya bir 5 Robux. Ben bir satılığa çıkaracağım. Bir 5 Robux'a falan. Gelsene bir sana bir şey göstereceğim.
Ya kanka çok
Arkandayım.
çok şey.
Bak bu tişörtü ben yaptım.
Efendim pardon pardon.
Bak bu tişörtü ben yazdım. Arkamdaki şeyi bile ben yaptım. Bu aslında bu benim tişörtüm.
Çok iyi.
İnanmayacaktın. Ah, ama gene de göster.
Ben de kendime yapabiliyor muyum?
Neyi?
Tişört.
Evet yapabiliyorsun ama bir tane uygulama indirmen lazım. Ama bir de Robux'un olması lazım. O kıyafet yüklemek için.
He, o zaman ben Robux'ta eğlendim. Kanka çok karanlık. Ya Blox Fruit'in geceliği bile daha aydınlıktı.
Oğlum burası cenaze.
Allah rahmet eylesin, kim ölmüş?
Acaba kim?
Ben.
Evet. Beni göremeyeceksin.
Nerede lan? Kanka ben silah sıka sıka önümü görüyorum. Burada mı lan? Buralarda.
Bomba. Kanka seni trollemek bayağı iyi.
Bekle, gerek yok, ben kendimi patlatacağım.
Öyle bir şey yapamıyorsun.
Aynen öyle.
Neredesin? Seni bulacağım.
Zaten çok az hasar veriyor. He kanka gördüm. Bekle. Öldür. Buradayım lan, arkandayım. Burada. Lan bekle bekle. Kanka. Alo.
Efendim? Oha çok karanlık. Bu ne lan?
İftara kadar sen oynayacağım.
İftara kadar oynayacağız. Aa, gördüm seni. Bir tur kazandım.
Bir dakika lan, benim ekranda bir şey oldu.
He kanka, video aç.